Hepinize selam Queenlerim. Bugün sizlerle beraber Çilek Kızın dondurma oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi yanımda arkadaşım var. Yanımda arkadaşım var.
Merhaba.
O da size çok selamlar yolluyor. Size de çok seviyoruz. Hadi oyuna başlayalım Queenlerim. Şimdi bir tane çilek, mor çilek kafalı bir geliyor ve mor bir tane dondurma istiyor. Ay, ya çikolatalı bir dondurma istemiş. Söyleyemedim. Al.
Yanlış bir şey yaptım Allah.
Ay, öyle bir şey demiyorum Esa. Evet ama bu da, ama bu turuncu. Niye turuncu dondurma istemiyor? Çilekli istiyor. Allah'ım yarabbim. Ama bu kızın aynısı arkada var. Ama tokasız. Şurada bir köpek var kafası, kafası oynayan. Yani ben basıyorum ona arkadaşlar. Bak o yüzden kafası oynuyor. Queenlerim. Ya bu zaman gerçek çilek kafalı biri geldi. Bu ne? Hep çilek kafalı birileri gelir. Hep çilek kafalı. Ama bu bu. Sen aynı burada da var. Neyse. Neyse. Ana. Ha, al ol. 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 Tamam verdim. Arkadaşlar bu arada bu çilek kafaların üç tane canları var. O üç, o üç canları bitene kadar o üç canları bitene kadar bak şu an az zaman onlar bitene kadar dondurma yapmaya çalışacağım. Eğer o canlar bittiğinde ve ben de dondurma yapamazsam queenlerim kaybediyorum ve en baştan başlıyorum. Az önce arkadaşlar böyle kız geldi, benden dondurma aldı. Arkadaşlar bu çok normal bir şey bak, çünkü daha fazla butke büyüsü diye bir başlık gibi bir şey çıkıyor da. Arkadaşlar bak ben buradan sonrasını geçemiyorum. Çünkü bakın buraya gelemiyorum. Çünkü bu arabayı böyle bir arabaya çevirmem gerekiyor. Ben çeviremiyorum. Yani on, o yüzden şifre gerekiyor. Şifreden sonra bana adres madres falan verin yazıyor. Ondan öbür bölüme geçemiyorum. Her gün bu bölümde kalıyorum.
Ne yapayım? Bu mor çilek kafalının pembe. Bak bunun pembe alması lazım. Evet bakın pembe alması lazım dedim ve pembe aldı. Arkadaşlar tahminim <laughs> doğru çıktı tahminim. Bu tahmin ettim yine pembe, yine pembe ve pembe. Dayanamadım. Evet şunu da vereyim. Arkadaşlar şuradan bir yıldız aldım.
Bir yere dokunarak dondurma.
İkinci yıldıza doğru gideceğim. Arkadaşım da çok konuşmuyor çünkü canı çok sıkılıyor. Arkadaşım biraz da konuşsana coinlerime doğru.
İşler güç gidiyor, ne yapabilirim?
Ne gidiyor?
Güç, güç, zorladı, kızıyorum.
Ya sadece konuş dedik, güç nasıl gidecek? Neyse coinlerim. Bakın üç aferin aldık. Yani üç yıldız aldık arka coinlerim. Çok güzel.
Hadi bakalım. Biraz beklesem.
Ay dur ya. Hep bu reklamın çıkmasından nefret ediyorum.
Uf, tamam.
Arkadaşlar hani ben çilek kız oynadığım için hep çilek kızın oyunlarının reklamı çıkıyor. Neyse bak coinlerim şurada bir tane bilgi kitabı var. Ona basıyorum ve orada istediğim dondurmayı yapabiliyorum. Yani geç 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 geç. Tamam.
Nereye?
Şimdi şimdi evet coinlerim. Şimdi Ayşe şeye basmayı unutmuşum. Arkadaşlar coinlerim şeye basmayı unutmuşum.
Yok bir dakika.
Bunun üstüne çikolata yoksa şey mi dökeyim yoksa ikisi de mi güzel olur? Ya bence ikisi de güzel olur.
Bakalım.
Canım çekti şöyle bir tane. Gerçekte de olsa keşke.
Ama kamyonunu sürebilirsin.
Evet. Şöyle de çilekli bir dondurma. Sonra bir çikolatalı dondurma. Ana bu çikolatalı değil. Şöyle çikolatalı. Bu da çikolatalı olacak. Ama arkadaşlar vallahi hani şu külahlardan değil. Şu şimdi şu yapan şeyden canım çekti. Bak bu. Şu çikolatalı külahlığının yanındaki bak bu ortadaki canım çekti şimdiden ya. İkisini birden ya. Sağ güzel olurdu. Vallahi güzel olurdu. Çok terledim. Canım çekti. Açlıktan ben şarkı söylemeye başladım.
Of.
Aa, şunu bırak oradan.
Yapma. Ya tamam, dondurma alacak ama koymuyorum.
Senin ben.
Tamam şöyle.
Ya anne. Tamam. Bir kadar çekiyorum.
Ay. Anam anam. Dondurmayı çöpe atıyorum.
Allah.
Queenlerim. Queenlerim. Çok güzel dondurmalar yapacağım. Ve şuradaki şey çubuğa bastığımda birileri gelip dondurmaları yiyecek.
Ay, mükemmel skor. Çok hoşuma gidiyor.
Çilek kafalılar gelecek yine.
Evet. Tamam. Allah yavrum. Benim başıma gidiyor. Çok kötü. Görkem bir de gelsin. Şeyin içine. Tamam gitti. Şu minnaklar geldi.
Bundan yok.
Tamam. Haydi bakalım.
Çikolatalı. Şimdi
Dört tane kişi sırada ya.
evet, şimdi ikisinin birleşimi şöyle oluyor.
Bye bye.
Evet, şimdi şunları yemeye üç kişi geliyor arkadaşlar sadece bu arada.
Merhaba.
Onlar niye bunları yedi anlamadım.
Oğlum çok istedim ben.
Neyse şimdi şunu, şu üçünü yiyen biri olsun.
Bir, iki, üç, dört.
Hep çilek kızın, hep çilek kızın, hep çilek kızın. Reklamları çıkmasın be. Lan ne ara yediler?
Ne yapacağım ben?
Biri bunu, biri onu, biri de bunu yiyor. Ye dostum, ye, ye. Canımız da çeksin, ye.
Zaten hazırlamıştım.
Bismillahirrahmanirrahim. Canımız da çeksin. Oh oh.
Ben de mükemmelim. Bye bye.
Dans edelim o. Lan hepsini vallahi yemişler. Neyse arkadaşlar, bunlar çok dondurma yedi.
Ay, kazanamadım.
Evet. Queenlerim, şu anda videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone, Oyun Şov kanalıma, Oyun Şov kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de Han Kanal abi de benim videoma abone olursa çok ama çok sevinirim.
Dondurma kamyonu
Yani arkadaşlar daha çok az aboneyiz. Ya eğer sizin yardımınızla, yani siz de abone olursanız sizin yardımınızla bir milyona yaklaşmak üzere olmak istiyorum.
istediğin yere dokunarak dondurma kamyonunu sürebilirsin.
Queenlerim. Hadi güle. Güle güle, bay bay.
Bye bye.
Bay bay size çok iyi bayramlar diliyoruz. Yarın bayram bayram queenlerim, yarın bayram. Bayramın ilk günü pazartesi. Yarın bayramınız da kutlu olsun. Sizin bayramınızı diliyorum. Güle güle, bay bay, pipi pura.